Şimdi İpek Yolu'na gideceğiz. İpek Yolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın ilçe sınırlarında başlattığı muhtarlarla buluşma programına devam etti sevgili izleyiciler. Tuşba'dan sonra İpek Yolu'nun muhtarlarını ekranlara getireceğiz. Başkan Vekili Aydın bu doğrultuda kırsal mahallelerden Ilıkaynak, Aşağı Gölalan, Yukarı Gölalan, Yukarı Güneyce mahallelerini ziyaret ederek mahalle muhtarlarıyla görüştü.
Allah selamet versin. Allah razı olsun.
Van'ın İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, ilçe sınırlarında başlattığı muhtarlarla buluşma programına devam ediyor.
Kar yağdı, sonra kaldı.
Ama kar erisin inşallah.
Başkan Vekili Aydın, bu doğrultuda kırsal mahallelerden Ilıkaynak, Aşağı Gölalan, Yukarı Gölalan, Yukarı Güneyce mahallelerini ziyaret ederek mahalle muhtarlarıyla görüştü.
İçin.
Talebinde bulunmuştuk. Bir sulama için
Aydın, mahalle muhtarlarından talep, istek, şikayet ve önerileri dinleyerek ilgili birim müdürlerine talimat veriyor. Vatandaşların istek ve beklentileri doğrultusunda hizmet üretmek için sık sık mahalle muhtarları başta olmak üzere halk ve esnafla bir araya gelen İhsan Emre Aydın'a belediyenin icracı müdürlükleri de eşlik ediyor.
yol çıkamıyor.
Belli noktaya gitmiyorlar. Kendi noktalarına gitmiyorlar.
Belki mesela
İçine bırakıp benim.
Muhtarların taleplerini dinleyerek sohbet eden Aydın, İpek Yolu'nun yönetiminde ilçe sakinlerinin söz sahibi olması noktasında bu tür ziyaretleri önemsediklerini ifade etti. Mahalle kültürüne önem verdiklerini söyleyen Aydın, İpek Yolu'nun her mahallesini daha yaşanabilir hale getirmenin öncelikli hedefleri olduğunu dile getirdi.
bu sene yapacağız. Bu sene yapmadılar.
Hiç şey yok, sokak lambası yok mu?
Hayır, hayır. Var.
İlçe sınırlarında bizzat mahallelerde incelemelerde bulunarak muhtarlarla bir araya gelen Aydın, halka hizmet noktasında muhtarların çok önemli bir görevi yerine getirdiğini ifade ederek bu buluşmaların ve karşılıklı fikir alışverişlerinin ilerleyen günlerde de devam edeceğini söyledi.
Açılıyor. Her önümüz açılıyor.
Allah'a şükür yolda şikayetçi değiller. Yol şikayetçi değil.